Milyonlarca emekli, Temmuz ayındaki maaş zammıyla ilgili belirsizliklerin sona ermesini beklerken, SGK uzmanı Ali Tezel'den gelen açıklama emeklileri üzecek nitelikte oldu. Tezel'in verdiği bilgiye göre, beklenen ekstra zamın olmayacağı, emekli maaşlarının %25-26 arasında artış göreceği belirtildi. Ocak ayında gerçekleştirilen %49-25'lik maaş zammı, kök aylığı 6700 TL'nin altında olanları etkilememiş, böylece en düşük emekli aylığı 10.000 Türk Lirası seviyesinde kalmıştı. Ancak, emekliler Temmuz ayındaki maaş zammıyla ilgili umutlarını ekstra bir artış beklentisiyle sürdürüyordu. Merkez Bankası'nın enflasyon beklentilerine göre, 6 aylık enflasyon farkının %25-26 arasında olması bekleniyordu. Bu durumda emekli maaşlarına yapılacak zamın enflasyon oranına yakın olacağı öngörülüyordu. Ancak, Tezel'in açıklamasıyla birlikte ekstra bir refah payının olmayacağı, emekli maaşlarının yetersiz kalabileceği endişelerini artırdı. Emekliler, maaşlarının açlık sınırının altında kalmaması ve yaşam standartlarının iyileştirilmesi için daha yüksek bir maaş artışı talep ediyordu. Ancak, şimdilik beklenen zam oranının bu beklentileri karşılamayacağı düşünülüyor. Tezel'in açıklamasıyla birlikte, milyonlarca emekli için Temmuz ayındaki maaş artışı beklentileri düşük kalmış oldu. Bu durum, emeklilerin yaşam koşullarını iyileştirmeye yönelik taleplerinin karşılanamayacağı endişesini artırıyor. Temmuz ayındaki enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte emeklilerin maaşlarındaki değişim netlik kazanacak ve bu süreçte emeklilerin beklentileri göz önünde bulundurulacak. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği Temmuz ayındaki maaş artışlarına ilişkin detaylar netleşmeye başladı. Hükümetin, enflasyonun kontrol altına alınması ve ekonominin istikrarının sağlanması doğrultusunda maaş artışlarında önemli bir düzenleme yapması bekleniyor. Özellikle en düşük emekli maaşının 10.000 TL'ye yükseltilmesi, emekliler arasında memnuniyetle karşılanıyor. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği tablo, Temmuz ayındaki maaş artışlarıyla ilgili olarak kamuoyuyla paylaşıldı. Hükümet, ekonomik istikrarı sağlama ve refahı artırma hedefi doğrultusunda emeklilere yönelik önemli düzenlemeleri hayata geçirecek. Kök maaş zammı ve en düşük emekli maaşı düzenlemesi gibi adımlarla emeklilere yönelik yapılan düzenlemeler şu şekilde sıralanıyor. 3 Temmuz 2024'te 6 aylık enflasyon rakamları kesinleşecek. Temmuz ayındaki maaş artışları için belirleyici olan enflasyon rakamları 3 Temmuz'da açıklanacak. Bu rakamlar, emekli maaşlarının belirlenmesinde önemli bir rol oynayacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli kök maaş zammı belli olacak. Temmuz ayında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına yapılacak kök maaş zammı netleşecek. Memur ve memur emeklisi zam oranı hesaplanacak. Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı, enflasyon farkı ve %10'luk toplu sözleşme zammıyla hesaplanacak. Maaş zammı eşitleme formülü masaya gelecek. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri için maaş zammı eşitleme formülü değerlendirilecek. En düşük emekli maaşı için düzenleme yapılacak. En düşük emekli maaşı için yeni bir rakam belirlenecek ve meclisin onayına sunulacak.
Temmuz ayındaki enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte 16 milyon emeklinin ve 4 milyon memurun maaşları netleşecek. Merkez Bankası'nın Mayıs ayı piyasa katılımcıları anketine göre, Haziran ayı enflasyon beklentisi %2,56 olarak öngörülüyor. Bu rakamın açıklanmasıyla birlikte tüketici fiyat endeksinin yükselmesi bekleniyor. Emekliler ve memurlar, Temmuz ayındaki maaş artışlarını merakla beklerken, yapılan düzenlemelerin emeklilerin ve çalışanların refahını arttırması bekleniyor. Veriler, emeklilerin ve memurların Temmuz ayındaki maaş artışlarını merakla beklediği bir döneme girildiğini gösteriyor. Yapılan hesaplamalara göre, enflasyon oranlarının yüksek seyretmesi, maaş zamlarının belirlenmesinde kritik bir rol oynuyor. Ocak-Haziran dönemi 6 aylık enflasyon oranının %25,86 olması bekleniyor. Bu durum, yaklaşık olarak enflasyonun %26 bandında seyredeceği anlamına geliyor. Bu veriler, emeklilerin ve memurların Temmuz ayındaki maaş artışlarını etkileyecek önemli bir gösterge olarak kabul ediliyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Temmuz ayı enflasyon artışı yaklaşık %26 olacakken, memur ve memur emeklilerinin artışı ise %21 civarında olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla uygulanan refah payının bu ayda gündeme gelmesi bekleniyor. Ancak enflasyon sorununun öncelikli gündem olduğu belirtiliyor. Enflasyon zammına ilave olarak %5 ila 15 arasında değişen rakamlar da masada bulunuyor. Enflasyon rakamlarının kesinleşmesi sonrası ekonomi yönetimi, zam oranlarını belirlemek için kararını verecek. Memur emeklileri, enflasyon farkı ve toplu sözleşmeye göre zam alıyor. Ocak 2024 döneminde Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı %37,57'den refah payı ile %49,25 seviyesine yükseltilerek memur emeklisi ile eşitlendi. Temmuz döneminde eşitleme formülü masada bulunuyor. Eğer bu formül uygulanırsa, memur emeklisi %5'in üzerinde ek zam almış olacak. Ayrıca, hazine desteği ile uygulanan 10.000 Türk Lirası en düşük emekli maaşı da Temmuz ayında artacak. 6 aylık enflasyon beklentisi %26 olduğunda, en düşük emekli maaşının 12.500 ila 13.000 Türk Lirası civarında belirleneceği hesaplanıyor. Masadaki en güçlü rakam ise 13.000 Türk Lirası olarak göze çarpıyor. Enflasyon rakamlarının kesinleşmesi sonrası yeni maaş rakamı meclisin onayına sunulacak. Emeklilerin ve çalışanların maaş zammı beklentisi her geçen gün artarken, Temmuz ayındaki zam miktarı ve nasıl şekilleneceği merakla bekleniyor. İktidara yakın Sabah gazetesinin haberine göre, en düşük emekli maaşı için yeni bir rakam gündemde. Ancak, zammın kök maaşlara yansıtılıp yansıtılmayacağı ise belirsizliğini koruyor. Bu durum, emeklilerin ve uzmanların endişelerini artırıyor. Milyonlarca emekli, yaklaşık 3 hafta sonra alacakları yeni maaşlarını beklerken, geçmiş dönemde yapılan zamların etkisi ve Temmuz ayındaki düzenlemeler önem taşıyor. Geçen yıl başında Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, Ve Bağkur emekli zammı %11,68'lik ek zam ile %49,25 olarak belirlenmiş, en düşük emekli maaşı ise 10.000 TL'ye yükseltilmişti. Ancak şimdi, emeklilerin Temmuz zammı, kök maaş tablosu ve taban aylıklarının ne şekilde değişeceği belirsizliğini koruyor. Kim ne kadar zam alacak sorusu ise milyonlarca emeklinin ve çalışanın merak konusu haline geldi. Özellikle zamların kök maaşlara yansıtılıp yansıtılmayacağı, emekliler arasında büyük bir endişe kaynağı haline geldi. Ekonomistler, milyonlarca emeklinin sıfır zam alma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu belirtiyor. Sabah gazetesinin haberine göre, Temmuz ayındaki emekli ve memur zammı, 3 Temmuz Çarşamba günü Haziran ayı enflasyon verileri açıklanınca kesinleşecek. Bu rakamla birlikte, 16 milyon emeklinin ve 4 milyon memurun alacağı maaşlar netleşecek. Veriler, Ocak-Haziran dönemi 6 aylık enflasyon oranının %25,86 olacağını gösteriyor. Bu da enflasyonun kabaca %26 bandında seyredeceği anlamına geliyor. Bu durumda, emeklilerin ve memurların alacakları zam oranlarına ilişkin kesin bir tablo oluşacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ile memur ve memur emeklilerinin Temmuz ayındaki zammı ve artış oranları belirsizliğini korurken, emeklilerin ve çalışanların merakı giderek artıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla son 2 yıldır uygulanan refah payının Temmuz ayında da gündeme gelmesi bekleniyor. Milyonlarca emeklinin ve çalışanın gözü, enflasyon artışının yanı sıra masada bulunan %5 ile 15 arasında değişen rakamlara çevrildi. Ancak, enflasyon rakamlarının kesinleşmesi bekleniyor ve bu rakamların netleşmesiyle birlikte ekonomi yönetimi kararını verecek. Öncelikli gündem maddesi ise enflasyon sorunu olarak belirtiliyor. Memur emeklileri de enflasyon farkı ve toplu sözleşmeye göre zam alırken, Ocak 2024 döneminde Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı %37, 57'den refah payı ile %49,25 seviyesine yükseltilerek memur emeklisi ile eşitlendi. Temmuz döneminde ise eşitleme formülü masada bulunuyor. Eğer bu formül uygulanırsa, memur emeklileri %5'in üzerinde ek zam alacaklar. Bunun yanı sıra hazine desteği ile uygulanan 10.000 Türk Lirası en düşük emekli maaşı da Temmuz ayında artacak. 6 aylık enflasyon beklentisi olan %26'ya göre yapılan hesaplamalara göre en düşük emekli maaşı 12.500 ile 13.000 Türk Lirası civarında belirlenecek. Ancak masadaki en güçlü rakam 13.000 Türk Lirası olarak dikkat çekiyor. Enflasyon rakamlarının kesinleşmesi sonrası yeni rakam meclisin onayına sunulacak ve milyonlarca emeklinin ve çalışanın alacağı zam miktarı netlik kazanacak.